Geldik mi?
Durmuşuz. Neredeyiz?
Bir şey kokuyor. Deniz mi kokuyor?
Kalk bak.
Temiz hava kokuyor. Bir su kokusu var, bir şey var. Oh. Piştim, kavruldum ya.
Ay.
Su mu lazım, ne var?
Ay çok güzel, çok güzel ama yanlış. Kamer!
Arkadaş inanmıyorum ya. Bir hesaplama yaptım, bir karış. Bir karış mesafe sonra sudayız. Allah'tan mazot bitmiş, yoksa suyun içindeydi. Kurbağalar ağzımızdaydı ya. Uyumuş ya.
Tedariksizim, mayo da yok bende.
Bende de yok. Almadım, ben de almadım.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Şurada bir yerde bir sapak var. Tam orada böyle sağa mı gideyim, sola mı gideyim, sağa mı? Su? Ha, yani insan buraya bir korkuluk koymaz mı? Çoluğumuz var, çocuğumuz var. Bak kurbağa bırak diyor orada ya.
Rezil ettin beni. Rezil ettin beni. Ben bunu aldığımda bunu full artı fulldü bu ya. Bunun navigasyonu vardı. Akıllı park sistemi vardı. Nerede? Yok. Pif.
Ya tamam arkadaşlar uzatmayın. Yapmış bir hata çocuk işte. Her şey güzel de telefon çekmiyor.
Nasıl çekmiyor?
Çekmiyor.
Nasıl telefon çekmiyor ya? Kaldık burada, kaldık burada. Aç kaldık, birbirimizi yeriz. Vallahi billahi birbirimizi yeriz ha. Kamer benim. Kamer benim.
<laughs> Sağ ol.
Ay tamam saçmalamayın. Hadi kalkın mazot bakmaya gidelim.
Mazota gidelim, ben de geliyorum. Beraber gidelim.
Aa, ben de geleyim sizle.
Ey gel.
Gelme sen, niye geliyorsun ya?
Ben de geleyim, siz anlamazsınız şimdi, size bayat mazot verirler. Ben iyisinden anlarım biliyor musun? O gözü birazcık parlak olacak.
Olmaz. Sen otur.
Anlarım.
Senin fıtığın vardır. Sağlığın için iyi değil kardeşim.
Ya yok benim fıtığım falan, taktınız kafayı siz de ya. Yok ben iyiyim bir şey, hadi gidelim. Hadi. Beraber.
Tamam tamam siz gidin, biz burada Babür'le otururuz.
Kal.
Ben burada şuna sarılıp yatarım.
E bidon yok, bende hiç bidon yok.
Benzinci bulursak zaten bidon buluruz.
Bunu al.
Sen önden git istersen.
Ben gidiyorum önden. Gelin arkadan.
Şey bunu alsaydınız içine mazot koymak. Neyse.
Manyak kuş lan o kuş. Allah seni kahretmesin ya. Allah'ım ya.
Korkmadım ki ben ya, Zeynep bir şey olmasın diye.
Ay sağ ol, sağ ol. Siz de düşmeyin de ben çok iyiyim annemle. <laughs>
Bir hışırtı geldi, evet bu sefer bir hışırtı geldi.
Ben de duydum.
Ama bir şey değil, ormandayız sonuçta. Sincaptır, bir şeydir, ne bileyim ben.
Adammış.
Adam nasıl adam ya? Neyin adam bu ya?
Merhaba. Merhaba kardeş. Biz kaybolduk da. Mazotumuz da bitti. Var mıdır bildiğiniz bir yer?
Vallahi çok çaresiz durumdayız. Başka kimse de yok etrafımızda yardım edebileceğimiz. Böyle yapayalnız kaldık ormanın içinde.
Pala mı?
Daha çok döner bıçağı gibi o. Çünkü pala biraz daha böyle boğumlu oluyor. Alttan bombesi oluyor palanın, bu düz.
Pala ve maske enteresan.
Döner bıçağı diyorum. Döner bıçağı ve maske. Döner bıçağı pala değil o.
Döner bıçağı ve maske daha da enteresan. Bize mi geliyor? Kaçsak mı ne?
Evet Zeynep, bence kesin kaçalım.
Kaç!
Yok yani. Rüya görüyorum ya. Aman. Üf. Yine rüyadayım ya. Bir de tutmuş üstüme üstüme gelmiş de maske takmış da. Ay, tanıdık da birine benzeteceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ee, rüyadaysan beni uyandırır mısın lütfen, rica edeceğim. Çünkü eğer rüyada olduğumu biliyorsam o zaman güneşi postalayabilirdim. Ormanda Zeynep'le baş başa kalabilirdik. Ben ne yapıyorsun lan? Ya başıma gelseydi o? Adam gerçek çıktı lan. Allah gidiyordu kafam. Kafamı kuş gibi koparacaktı. Zeynep'e de ayıp oldu ya. Kaç dedi kaçmadık. Kaç dedi kaçmadık yemin ediyorum.
Can! Güneş! Palalı adam kovalıyor. Bu kaçmaya üşeniyor ya.
Evet, Can'ı yakalamıştır. Zeynep de biraz oyalansa. Keşke kamerayı da getirseydim. Ana!
Babür. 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 Babür çok söyleyince de böyle anlamsız. Babür. Babür. Babür.
Korkma küçük adam. Araştırma yapaydım.
Merak ettim, korktum. Korkarım ben, alışık değilim ormana. Ev yancısıyım ben.
Yok yok. Burada şey yaptım. Kaynaklar mevcut bilim insan. Şimdi burada üst kuracağız. Sonra kazı yapacağız. Kazıdan çıkabilir çinko, demir, altın, bakır. Ne tür maden istersen.
Ölür. Ne, neyse. Kule kuralım, ben kulede durayım.
Kule yapalım. Kuleden ok atarsın.
Ha. Yes my lord. Eyvallah my lord. Halledeceğiz my lord. Tamam. Video paylaşım sitelerinde bunun örnekleri mevcut. Ondan dolayı şey yapalım.
Tamam, sen tetikte ol.
Tetikte... Tetikte nasıl ol... Tetik... Tetik...
Can! Ay Allah cezanı vermesin. Geri zekalı ne yapıyorsun?
Şşt, bağırma, bağırma. Manyak duyacak. Gel, çukura gel sen de, kuyuya gel.
Ne geleceğim oraya? Çık dışarı. Ödüm koptu değil mi?
Şşt, hayır kopmadı ödüm.
Çık şuradan.
Manyak gelecek diye burada kuyuya çekecektim adamı. Önce bir ağaca çıktım, düştüm ağaçtan. Dedim kuyu daha güvenli herhalde.
Ha yemezler. Çık dışarı.
Nereye çıkayım?
Bayağı tırsın tırstan girmişsin içeri.
Kim?
Kaç saattir buradasın? Çık.
Oh!
Ah.
Ay, dizlerim dizlerim mahvoldu ya.
Ah, gitti mi o manyak?
Ne bileyim ben, kaybettik galiba.
Ya bizi kesmesin, elinde bıçak var ya. Bıçak da değil, döner bıçağıyla dolaşıyor ya. Hayvan herif ya. Hayır ağaca çıkayım dedim, ağaçta bekleyeyim seni dedim. Se- seni aranıyordum, düştüm ağaçtan ya.
Bana bak, ne yapacağız?
Gidiş yolunu bulacağız önce. Formüllerim var bununla ilgili. Bir bakmam lazım biraz. Bana beş dakika izin ver.
Beş dakikada adam bizi bulur.
Üç dakika o zaman.
Hadi çabuk.
Hadi iki olsun.
Ah.
Kuzey bu taraf.
Araba o tarafta mı?
Ben ne bileyim şoför müyüm? Ama kuzey bu taraf.
Ne var o tarafta?
O, o tarafta kuzey var. Bak şimdi canım. Ağaçların yosun olan tarafı kuzeye bakar. Karıncaların yuvalarına da baktım. Çok olan taraf kuzeyi gösterir.
Hı.
Hep böyle, hep böyle.
Hı. Hı.
Bu taraf kuzey. Kuzey bu tarafta. Kuzey bu tarafsa bu taraf doğu oluyor. E bu tarafta güney oluyorsa bu taraf ne oluyor? Batı. Biz batıdan geldik. Ha dersen ki ne tarafa gideceğiz onu ben bilemem. Kuzeyi buldum. Gerisini sen söyle.
Coğrafya bilgin harika. Hadi ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
E gidiyorum bu tarafa.
E fakat doğu orası.
E tamam, sen bu taraf doğru diyorsan kesin bu taraf doğrudur. Senin söylediğin hep ters çıkıyor biliyorsun. Hadi görüşürüz.
Kamer. Komik. Gel bili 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 bili. Bi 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 bi. Ya neredesin bir adam?
Güneş Beyler nerede kaldı ki? Bayağı bir geciktiler.
Bak be more kambur. Bak burada ne dey? İnsan vücudunun yüzde altmış yetmişi imiş su.
<laughs> Sen de her şeye inanıyorsun ha, olur mu? Öyle olsa akıp giderdik. Yalan söylüyor.
Koca Meti kitap yalan mı söyleyeceksin? Sen de o süraydan da biraz içersen yüzde yüzün su olacak.
Hakikaten iyice fetiş haline geldi bu.
Fetiş mi? Nedir o fetiş?
Şöyle anlatayım. Böyle bir şeyi çok seversin. Acayip çok seversin. Vazgeçilmez hale gelir. İşte ona fetiş denir.
E ben seveyim ormanı, seveyim doğayı, seveyim Caniko'yu, o da fetiş.
Şimdi böyle söyleyince biraz garip oldu tabii.
Kamer.
Güneş Bey, güneşimiz.
Hey. Ya bir çekil. Ben bin bir tane tehlike atlatmışım. Sen burada goy goy yapıyorsun.
Nerede Caniko?
Senin Caniko'yu kaybettik Babür.
Nerede kaybettin?
Ya ormanda manyağın biri, sen buna bir tebelleş ol. Na elinde bu kadar bir palayla kafaya bir ekleştirdi bunun.
Öldü mü?
Yani büyük ihtimal öldü. Taş kafalıdır ama herif de iyi sallıyordu kılıcı.
Tamam. Un, su, şeker, baklava yapıp dağıtalım.
Zeynep nerede? Onu da mı kaybettin?
Hayır, o hayatta. O yaşıyor ama onu bedenen kaybettim. Yani bulamıyorum onu, aradım ama bulamadım hiç.
Sana bir şey soracağım. Sen kendi gözlerinle gördün mü manyağın saldırdığını Caniko'ya?
Ee, gördüm. Gözümün ucuyla şöyle kenar, böyle kenardan gördüm. Bir ses çıktı. Karpuz böyle yarılır ya, çat etti. Arkasından bir pekmez kokusu. Anladın sen?
Niçin ben yalan söylüyorsun? Niçin yalan söylüyorsun? Hep sana dikkat etmişim, analiz yaptım, mahallede de bakayım. Ne vakit yalan söylüyorsun, sol kaşın pırrrr fifirdanka gibi atlayabiliyor, titrey. Niçin yalan söylüyorsun? Ben giden bulam Caniko'yu.
Tamam, ben de geleyim seninle. Zeynep'i bulmam lazım.
Nereye bekliyorsun sen? Nereye gelmek istiyorsun sen? Ne anlarsın sen ormandan? Sen nesin, bilir misin? Söyle be o tatlının adını, sütlacları o birisi.
Şambali.
Geç o birisi.
Ne bileyim.
Cumbalı.
Yok o birisi, ona benzerdir harfleri.
Şekerpare.
M ile başlay.
E, mahlep.
Muhallebi.
Sensin muhallebiye çocuk. Anlıyor musun? Şehir çocuğusun sen. Benim orman adamı. Otur burada. Nereye gidiyorsun?
Ben de gideyim.
Yok yok.
Aa.
Yo bugün beraberiz, bırakmam. Yok bırakmam, bugün beraberiz.